Size bir soru sormak istiyorum. Bir şeyde çelişki varsa o Allah'a ait olabilir mi? Lütfen bu soru üzerinde biraz düşünün. Normalde olmaması lazım. Öyle değil mi? Yani çünkü biz Allah'ı nasıl biliyoruz? Her şeye gücü yeten, her şeyi bilen, her şeyi duyan, her şeyi gören, geçmişi bilen, geleceği bilen, dikkatinden hiçbir şey kaçmayan, bir yaprağın düşmesi dahi. Şimdi dinde kaynak nedir diye sorduğumuz zaman bize Kur'an'ı ve bir de hadis kitaplarını söylerler. Evet, hadis kitaplarında birçok çelişki var. Birazdan o çelişkileri anlatacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi Kur'an'da, yani bu hadisleri kabul eden insanların da kabul ettiğini iddia ettiği, yani kabul ettiğini söyledikleri Kur'an'da Nisa suresinin 82. ayetinde şöyle buyuruyor Rabbimiz. Şöyle söylüyor. Lütfen dikkatle ayeti dinleyin. Diyor ki Euzubillahimineşşeytanirracim. Neden Kur'an'ı dikkatle incelemiyorlar? Eğer Allah'tan başkasına ait olsaydı içinde birçok çelişkiler bulacaklardı. Şimdi bize kriteri Rabbimiz söylüyor. Diyor ki eğer Allah'a aitse içinde çelişki olmaması lazım. Yani tersten okursak eğer çelişki varsa o Allah'a ait olamaz. Şimdi hadis kitapları Allah'a ait olamaz. Çünkü içinde birçok çelişki var. Hemen size Buhari'den, bakın Kütüb-ü Sitte 6 kitaptan Buhari'deki maddi, belirgin, apaçık çelişkileri söyleyeceğim. Lütfen dinleyin. Ondan sonra üzerinde değerlendirme yapacağız. Mesela Buhari'de 20.155. hadiste şöyle söylemiş peygamber sözde. Diyor ki peygamber şunu söylüyor. Bazı insanlar neden Allah'ın kitabında olmayan şartları ileri sürüyorlar? Kim Allah'ın kanunlarında olmayan bir şart koyarsa 100 şart da olsa o şart batıldır. Çünkü Allah'ın şartları daha bağlayıcı ve güvenilirdir. Peygamber diyor ki Kur'an dışında herhangi bir yasaya, herhangi bir hükme gitmeyin diyor. Buhari'de geçiyor bu. Ama hadislere baktığınız zaman birçok kural var, birçok yasa var, birçok helal haram var. Peki ben size soruyorum, bu çelişki değil mi? Yani peygamber hem Kur'an dışında yasa, yasak, helal, haram getirecek, Hem bunu kabul etmeyin diyecek hem de bu hadisi söyleyecek. Yani bu mümkün mü sizce? Dolayısıyla Buhari kendi içinde çelişkiler barındırıyor. Yani hem sadece Allah'ın kitabını kabul edin diyor, hem de bu hadisi kitabına almış. Bu ayrı bir ironi zaten. Diğer bir hadis okuyorum. Buhari'de 50.000 5019 numaralı hadis şöyle söylüyor. Kur'an'ın iki kapağı arasında kalandan başka bir şey bırakmadı. Buhari diyor ki Kur'an'ın iki kapağı arasında kalandan başka bir şey peygamber bırakmadı. Bu hadisi kitabına alıyor ve aynı zamanda hadis kitabı yazıyor. Şimdi sizce bu bir çelişki değil midir? Yani hadis yazımını yasaklayan hadisleri okuyorum. Mesela 114 numaralı hadis Buhari'de. Şöyle söylüyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin rahatsızlığı ağırlaşınca bana yazma kağıdı getirin, size bir söz yazayım, sonra sapıtmazsınız dedi. Ama Ömer, peygamber ağır hasta ve yanımızda Allah'ın kitabı var ve bu bize yeter dedi. Bakın bu hadise göre Ömer de sadece Kur'an demiş. Hayır, bize Kur'an yetiyor. Peygamberin tek görevi Kur'an. Elimizde Allah'ın kitabı var demiş. Peki bu bir çelişki değil midir? Başka bir hadis söylüyorum. Bu Buhari'de, Müslim'de, Nesai'de, Muvatta'da geçiyor. Peygamber şöyle söylemiş. Din konusundaki ihtilaflarda size Kur'an yeterlidir. Bakın peygamber de sadece Kur'an diyormuş bu hadislere göre. Müslümanlar maalesef ne Kur'an'ı okuyorlar ne hadisi okuyorlar. Sadece böyle sakallı, böyle cübbeli adamlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle dedi, şöyle dedi veya bazen işte masum görünüşlü, kravatlı, televizyonlara çıkan adamlar da onlar da dinliyorlar. Onlar da peygamber şöyle dedi, şunu söyledi diyorlar. Halbuki çelişki olduğunu kendileri okuyup göremiyorlar. Maalesef insanlar dinlerini sanki böyle sosyal bir aktivite gibiymiş, sanki bir partiye gitmek gibiymiş, sanki böyle bir alışveriş gibiymiş gibi algılıyorlar. Halbuki dininizin kaynaklarını okuduğunuz zaman göreceksiniz hadislerdeki çelişkileri. Ve bir şeyde çelişki varsa Nisa suresinin 82. ayetine göre Allah'a ait olamaz. Başka bir hadis okuyorum. Bu da Ebu Yusuf'ta geçiyor. Şimdi bu hadise göre helal ve haram sadece Kur'an'dadır. Şöyle diyor. Ben yalnızca Kur'an'ın haram kıldıklarını haram kılarım. Allah'a yemin ederim ki benim adıma bir şeye beni bahane ederek sarılmasınlar. Peygamber böyle söylemiş bu hadiste.
Yani demiş ki ben sadece Allah'ın kitabında, Allah'ın Kur'an'ında haram kılınanları haram kılarım. Hadis kitaplarında bir sürü haram var. Mesela en basitinden beslenme yasakları. Kur'an'da 4 tane varken hadis kitaplarında tonlarca beslenme yasağı var. Kur'an'da 4 basamaklı abdest varken hadis kitaplarına göre 8-9 basamak. Peki bu maddi bir çelişki değil midir? Bu fiziksel bir çelişki değil midir? Peki bu çelişki varken Allah'a ait olabilir mi? Şimdi son bir hadis daha okuyorum. Bu hadise göre de helal ve haram sadece Kur'an'da olmalıdır. Nerede geçiyor? Ebu Davud 39, Tirmizi 6, İbn-i Mace 60, El Müracaat sayfa 20'de geçiyor. Gidin kendiniz inceleyin. Diyor ki Allah'ın kitabında helal kıldığı helal, haram kıldığı haramdır. Hakkında sustuğu ise serbesttir. Allah'ın serbest bıraktıklarını kabul edin ve bilin ki Allah hiçbir şeyi unutucu değildir. Peygamber böyle söylemiş. Peki bu hadis var hadis kaynaklarınızda. Ey hadise iman edenler! Neden bu hadisi kabul etmiyorsunuz mesela? Bu hadis size sadece Kur'an'a gidin diyor. Başka helal haram kabul etmeyin diyor. Ama siz Kur'an'daki helal ve haramın yanında niye başka helal ve haram kabul ediyorsunuz? İşte hadis dini bu şekilde karma karışık, bu şekilde çelişkilerle dolu. Ben size söylüyorum, bu din Allah'a ait olabilir mi? Allah'a ait olması için içinde çelişki olmaması gerekmiyor mu? Kur'an paktır, berraktır, çelişkisizdir, şifadır, rahmettir. Sadece Kur'an'a sarılmamız gerekiyor. Sadece Kur'an'daki emir ve yasakları kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü bu kitaplar peygambere ait değil. Bunları peygamber yazdırmadı. Bunlar peygamberden 200, 300, 400, 500 sene sonra yazıldı. Hatta Buhari'nin orijinali yok elimizde. Buhari'ye isnat edilen kitap 600 yılında bulunmuş. Ve bu Buhari'ye aittir denmiş. Belki Buhari'ye de iftira atıyorlar. Ya bu kadar zanla dolu bir din olur mu? Allah'ın dininde zan, tahmin olur mu? Çelişki olur mu? Şimdi bunu söyleyince diyorlar ki işte ateistler de Kur'an'dan çelişki buluyorlar. O zaman onların çelişkilerini de dinleyip Kur'an'ı mı terk etmemiz gerekiyor? Ateistlerin öne sürdükleri şeyi böyle maddi şeyler değil, belirgin, bariz şeyler değil. Subjektif, yoruma dayalı şeyler. Ve ateistlere en büyük cevap 19 mucizesidir. Ve Kur'an'ın 19 sistemi keşfedilmesiyle birlikte Kur'an'ın Allah'a ait olduğu kesinleşmiştir, belgelenmiştir. Tamamen artık kalbimizde zerre kadar şüphemiz kalmamıştır. Ve hiçbir ateistin de yanıt veremeyeceği bir sistemdir. Matematik, matematiksel sistem. Kur'an %100 Allah'a aittir. Biliyoruz bunu, inanmamıza gerek yok. Matematiksel sistem bize bunu söylüyor. Hiçbir ateistin matematiğe karşı çıkma şansı yoktur.
Bismillahirrahmanirrahim 19 harften oluşuyor. Besmele'deki isim kelimesi Kur'an'da 19 defa geçiyor. Allah kelimesi 19'un katı, Rahman ve Rahim kelimeleri 19'un katı şeklinde geçiyor. Kur'an'da 114 sure var, tam 19'un katı. 6346 ayet var, tam 19'un katı. Allah kelimeleri Kur'an'ın her bir ayetinde spesifik olarak yerleştirilmiş. Yerini dahi değiştiremezsiniz. Böyle bir sistemi bir insan yazmış olamaz ve şüphesiz kainatın Rabbindendir, çelişkisizdir. Hadis kitaplarında tonlarca çelişki var. O halde Allah'a ve Resulüne ait olamaz. Dinde sadece ve sadece Kur'an'ı kabul etmeliyiz. Esenlikler.